Kış lastiği 7 derecenin ve altında güvenli yolculuk yapabilmemiz için gereken bir unsur. Aracımızın yerle temasını sağlayan tek madde olan bu lastik, yaz lastiği ile kış lastiği arasındaki teknik farklılıklardan dolayı güvenliği arttırıcı unsurlar taşımakta. Özellikle ham madde özellikleri, yani lastiğin yumuşaklığını sağlayan silika dediğimiz maddenin ve üretim hamurunda kullanılan bazı özel tekniklerle bunlar arttırılmış ürünlerdir. O yüzden 7 derecenin ve altında kar olmasa da kullanılması gereken bir üründür kış lastiği. Bizim memleketimizde kullanmamız gereken dönem Aralık ile Mart arasında. Yükselen piyasadaki değerlerden kaynaklı alım gücünü düşürdü. Ve ihtiyaçların kısa dönemli ihtiyaçlar olduğunu biz yaptığımız araştırmalarda gördük. Burada kısa dönemli kullanımı kiralama şeklinde bir proje ürettik. Şu an pilot olarak uyguluyoruz. Kullanıcılarımız memnun. Tahmin ediyorum ki önümüzdeki sezonda daha geniş bir kitleyle bunu kullanıma sunacağız. Özellikle hedefimiz bireysel kullanıcı. Çünkü bizler senede 10.000 kilometre civarı ortalama bir yol yapan tüketicileriz. Burada senede bir kere ya da iki kere Uludağ'a çıkacağız. Geri kalanında evimizin önünde araç duruyor. Bu lastik yatırımını yapmayıp Uludağ'a çıkarken 15 günlüğüne lastik kiralayalım. Olmaz mı?
Burada kilometre hesabı mı yapılacak?
Tabii ki burada bir kilometre hesabı ve gün sayısı olacak bir çarpanında. Ama tüketicileri sarsmadan güvenlikle yolculuklarını yapmalarını sağlamak asıl amacımız. Diğer segmentlerde de birçok çözümler sunuyoruz tüketicilere. TBR grubunda özel filo hizmetlerimiz var, yol yardım hizmetlerimiz var. Bunun dışında binek filo dediğimiz geniş bir ağ kapsayan bir portföy var. Bununla ilgili şirketlerine hem kullanıcılarına da mümkün kılan kolaylıklar sunuyoruz. Özellikle nihai tüketicide bu ekonomik olarak yaşadığımız zor günlerde her 500 TL'ye 100 TL'lik bir indirim uyguluyoruz. Kampanyamız var. Ulusal bir kampanya bu ama üzerine basa basa her tüketiciye uygulamaya, anlatmaya çalıştığımız böyle de bir kampanyamız mevcut. Brisa'nın global olarak kullandığı bir Filoflit diye bir sistem var. Bununla ilgili Bursa'da pilot çalışmamız mevcut.
Verimli ve tüketicilere maliyeti düşüren bir unsur. Bu konuyla alakalı birçok büyük araç sahipleriyle yaptığımız istişarelerde hepsi de bunlara yakınlık gösteriyor. Gün geçtikçe bunların yatırımları için çalışmalar yapmaktayız. Tamamen Türkiye içinde ve yurt dışında olmak şartıyla yol yardım hizmetini kapsıyor ve kilometreye dayalı bir anlaşma.
Genç Osman 5 yolda bulunan Sevtar şubesinde insanlar gelip lastiklerini yenileyebilirler ya da kontrol edilebilirler, değil mi?
Tabii ki işletmemize tüm tüketicileri bekliyoruz. Misafir etmek istiyoruz. Ürün gamımızla kafalarındaki soru işaretlerini ortadan kaldırmak ve güvenli bir seyahat sunmak istiyoruz. Biz yerli Bursa firmasıyız. Kökenimiz hem zirai hem traktör hem lastik sektöründen gelmekte. Şu an bulunduğumuz iş kolumuz Brisa bayiliği üzerinde Güney Marmara'ya toptan parakende ve filo olarak hizmet etmekteyiz. Şu an için Bursa'da kurulu 3 noktamızda parakende hizmet vermekteyiz. Güler yüzlü ve tecrübeli ekibimizle birlikte Bursa'ya hizmet etmekten zevk duyuyoruz.
Kaç senelik şirket?
Şirketimiz 92 senesinden bu yana hizmette.
Beri faaliyet.